İfadesinde bu terimler bundan sonra da sık sık konuşacağımız terimler ve bu terimlerin mahkeme tarafından dillendirilmesi de aslında tam bir dönüşüm yaşatacak bundan sonraki olaylara. Öncelikle İsrail'in bir itirazı vardı. Güney Afrika bunu bir soykırım olarak mahkemeye verdi ve İsrail buna bir soykırım değildir gibi bir itirazı vardı. Mahkeme bunu itiraz noktasında bu sözleşmenin 9. maddesine uygun olarak değerlendirdi. 9. madde eğer ihtilafa düşülürse delillere bakılır diyor. Bu deliller noktasında mahkeme bunu yeterince elde soykırıma dair delil var diye görüşme noktasında İsrail'in itirazını
Yeterince, evet, yeterince makul deliller var diyor.
Makul diyor değil mi? Komutanım, evet. Makul diyor.
Zaten bu söz
Komutanım, izninizle bununla ilgili iki cümleyi isterseniz size destek olarak ifade edeyim.
tabii.
Şöyle diyor Uluslararası Adalet Divanı, bağımsız kuruluşların İsrail'in nefret söylemine ilişkin kaygılarını dikkate aldık. Yani o bakanların açıklamaları vardı ya hani.
Evet.
İsrailli yetkililerin Filistinlileri insanlıktan çıktıkları yönündeki açıklamalarını dikkate aldık.
Evet.
Ne demişlerdi? Bunlar hayvansı yaratıklar.
Evet, evet.
Bu açıklama bugün çok konuşulan bir cümleydi.
Dolayısıyla evet, yine mahkemenin bir tespiti.